Savaş, Savaş Giray Adana. Evet Savaş.
Hadi
Hazırlıksız yakalandım.
Hadi.
Kağıda bak kağıda.
Savaş sen kağıttan oku, ben sadece kafanı alayım.
Tamam Alparslan'a geç.
Alpas, Alparslan Pulat, Trabzon.
Dostum az bir. Yapmayın ne açasın yavaş.
Zoomla Alparslan'ı zoomla.
Zoomluyorum ben.
Biraz yanaşır mısın?
Arka, e, şey, ne diyeyim lan? <laughs> e, on beş e, on beş sıfır bir <laughs> Ulan on beş sıfır bir iki bin dört e, bu gecede iki bin beş, e, iki bin beş e, bu gecede iki, seksen dört devre olarak bir gece hazırladık. E, görüyorsunuz zaten. Burada e, sol yanımda Adanalı Badım Savaş Giray, sağ tarafımda Rizeli Hüseyin Korkmaz ve sabaha kadar eğleneceğiz işte yani. Bir şey yok. Ben Alparslan Trabzonluyum. Bu kadar.
Beni, beni çekme Allah aşkına beni çekme. Bak, bak hiç konuşacak bir şey yok. Aklıma gelmez. Gerçekten heyecandan. Sonra ilerleyen saatlerde konuşuruz.
Evet, Remzi'ye bak Remzi. Biraz bakarak oynuyor.
Bulamıyorum yani. Kelime yok.
Tamam şimdi.
Cümle yok valla cümle kuramıyorum.
Öyle yok öyle yok. Ya durmayın hadi konuşun.
Bülent abi ne, ne diyeyim?
Abi şu ben ne
Eğlencemiz Adam çekiyor ya. Dur lan böyle yerlerde dur lan.
Ya Adana gelirse söylesin ya vallahi. İşte ne diyeyim ya, son bir yirmi günümüz falan kaldı. Allah'ın izniyle bunu da geçiririz. Bu yirmi günde hayırlısıyla biter. Ne bileyim, bütün arkadaşlarımı seviyorum. Hepsini özleyeceğiz. Bilmiyorum, bu kadar ya. Herkesi seviyorum.
Yani bu ortam var ya bir yerde bulunmaz ya.
Her, her, herkesi seviyorum. Askerlik güzel. Her şey iyi.